Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere geri dönüşümden harika bir çanta yapacağım. Hemen malzeme, malzemelerime geçiyorum. Arkadaşlar böyle bir eski bir çantam var. Ondan sonra çanta saplarım var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve, dö ve döşemeli kumaşlarım var. Arkadaşlar, arkadaşlar bu eski çantamızı dikiş yerlerinden söküyoruz. Ve bu parçamızı dikmeye başlıyoruz. Arkadaşlar parçamızı birleştirdim. Şimdi arkadaşlar bu eski çantanın şeyini kılıf olarak, arkasını kılıf olarak kullanacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar bütün parçaları birleştirdik. Şöyle göstereyim arkadaşlar. E, arkadaşlar iç astarlar için e, eski bir monttan yararlandık arkadaşlar. Arkadaşlar içinde de paralarımızı koymak için bir cüzdan bulunmakta. Ondan sonra arkadaşlar bu pandemi döneminde arkadaşlar zaten yani böyle o, oyalanmak çok önemli arkadaşlar. De, değerli zamanımızı böyle şeylerle harcayabiliriz arkadaşlar. Ve çantamızın bitmiş hali böyledir arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Arkadaşlar kullanmadığımız eşyaların tamir ve temizleme dışında hiçbir işleme tabi tutulmadan kullanılmasını yeniden kullanın. Arkadaşlar şey, evlerde boş konserve kutuları vardır. Onlardan saksı yapabiliriz. Böylece arkadaşlar hem saksılarımız olur, yani saksı almamıza gerek kalmaz, hem de çevremiz de daha temiz olur arkadaşlar. Arkadaşlar bir de belediyenin koyduğu giysi kutusu var. Oraya kullanmadığımız kıyafetleri atabiliriz. Böylece arkadaşlar hem çevre daha temiz olur hem de yeniden kullanıma adım atmış oluruz. Görüşürüz.